Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Adana Demirspor'u kurtarıyoruz ikinci bölümü. Arkadaşlar. Göztepe'yi yenmişti. Aa, şimdi Fenerbahçe ile oynuyoruz. Onların kadro acaba güncel mi bakayım. Evet. Neden Şikrinyar oynamıyor? Kahveci şey oynuyor. Biz GF. Buraya koyabilir miyiz? Koyabiliyorum ama 75'lik koruyor gol. Değil mi? Ama böyle oynayabiliriz. Ya onların güncel ama bizim değil arkadaşlar. Açayım da. Başlıyor ama. Başladı. Allah, çok iyi paslaşıyorlar. Ya bunlar biz de bayağı iyi sanırsam ya. Hah. Kısma. Aygün kim ya? O çok kısıyor. Hadi Aygün. Seni hiç tanımıyorum. Koş. Hiç koşamıyor ya. Birazcık koş. Koş, koş, koş. Bu Nesri neden bu kadar ilerledi? Ha, vur. Hayır. Of arkadaşlar ya. Saatmiş. Alalım topu, atarız gol. Aa, alalım ama Nesri. Lan top alınmıyor. Aha, aldım. Gitse. Gitse. Bak. Bu kim? Bu kim? Vur. Gol. Mükemmel bir gol. Arkadaşlar. Güzel bir gol. 1-0 öndeyiz. Aa, çok kötü çalım yedim. Aha, aldım. Ver. Evet. Ya. Ne oldu? Faul. Hiçbir şey dokunmadım arkadaşlar. Alın alın. Helal. Hadi Niang. Hadi Niang. Ama böyle mi okunuyor bilmiyorum, ben böyle okuyorum. Hadi Niang. Hadi yok. Olacak. Vur. Livakovic. Ya of ya. Aha, helal. Ah. Zanneri çıktı benden.
Gravio. Böyle okunuyordur bence bu. Aa, vermedim. Aha, ver. Ya ver ama. Yemek yedim ya. Aa, ne yaptı lan? Saçma sapan bir şey yaptı. Arkadaşlar çalım yedi 200 tane. Aa, yeter ama. Szymański. Daha helal. Aygün. Aygün sen kimsin? Aygün gidiyor. Aygün. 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 Verdi. Niang vur artık. Niang. Siyasi. Aha ver. Vur artık Niang. Ya vur artık Niang ya. Hiç gol atamıyor. Aha Niang. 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 Livakovic. Şu topu alalım. Aha helal. Helal. Ver. Helal. Helal. Vur artık. İlk yarı bitti ya. İşte hadi iki gol atalım Niang'la. Gol krallığını yapalım Niang'la. Forvetimiz o bizim. Dur bak nasıl paslaşacağım. Arkadaşlar olmadı. Al helal. Helal. Hadi hadi. Messi ve Ankara Messi, Messi, Ankara Messi, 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 Ankara Messi, Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Nesri, Szymański, Zanetti, Szymański, alın topu artık. Bu Fred mi tabela? Hadi Niang. Hadi Niang. Hadi koş Niang artık. Onu at. Hadi Niang. Niang gol! Niang. Arkadaşlar sizce serimiz nasıl? Güzel seri oluyor. Hadi. Hadi Belhanda. Aha. Aa! Penaltı değil mi? Kaydı bana. Yok be. Boratelli'yi sokalım, gel gir.
Ya ben Nesri ne yapıyor ha? Aha. Niang. Hadi Niang. Hadi Niang. Bastır Niang. Niang. Vur Niang. Vuramadım. Arkadaşlar ben de zannettim top. Çok kaydım. Orada bu kırmızı kart bile olabilir. Oh. Oh. Baratelli giriyor. Arkadaşlar bu eski de. Şu an Baratelli Adana'da değil ki. İyi biliyorum. Değil değil mi? Evet değil. Hadi alın artık ya. Baskı yapın biraz. Hadi artık ha. Hadi Aygün. Aygün bu iyi ya. Aygün. İyiymiş. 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 Aa, bomboş bırakma ama. Niyak nerede? Hadi artık al. Yalnız geç. Arkadaşlar yiyeceğiz golü. Yedik. Yiyeceğiz ha. Yapmamız lazım. Helal. Hadi koş. Niyak hadi. Yoksa Niyak değilsin. Cisse, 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 Cisse. Cisse koşuyor. Vur Niang, gol! Niang. İkinci gol. Gol. Niang gol. Kim kahveyi? Kostic. Kostic giriyor. 3-0. Hadi 4 atar mıyız? Yakala, yakala. Allah, yakaladık. Arkadaşlar yorum yazın benim o yaptığım şey ya, yaptığım shorts'a, Barcelona. Ya ama çalım 700 tane yeme. La. Arkadaşlar gol yiyecektik resmen. Niang iki tane golü sahibi. Gol krallığında bakalım. Birinciyiz burada. Tık. Ya Niang nasıl 3 golle ya? Niang gol atıyor ama. Arkadaşlar gol atmıyor mu ya? Golcüler Niang. Başka bir futbolcu mu? Yok.
Şimdi bakalım. 3. Benim 6 golüm var diye akla. 3. Arkadaşlar gol atıyorum diye akla. Siz de görün. Bu oydu. Bu hafif. Ha bu ay günlük. Arkadaşlar gol atıyorum, siz de görüyorsunuz. Peki biz Kasımpaşa'yla. Acaba şampiyon olabilir miyiz? Hadi Belhanda, Messi, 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 Messi. Belhanda, Belhanda, Niyak. Ah, hocam el. El. Ya bak çok kasıyor. Hayır, yedik. Sivasov, yapmayın. Hayır, yemedik. Bu biziz. Ver. Vur. Ya pas ver. Aha. Ver. Niyak. Niyak vur. El. Aktif el değil mi? Kime vereyim? Yoksa neden buradasın? Sivasov çabuk var. Aa! Ah! Hadi biz de çalım attı. Çalım attı. Diyak. Diyak vur artık. Vur! Ya Diyak! Ya Diyak ya. Üf, hiç gol atamıyorsun. Diyak. Oh. Hadi koş Diyak artık. Kanka offside'da mısın? Vur artık. Gol! Diyak sonunda be. Sonunda.
İnşallah sayılır bu gol. Ver. Sayılmıyordu ama en son gol. Ha, yeme çalımı. Yeme. Yeme, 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 yeme. Arkadaşlar keşke reytingleri geliştirebilsek bu. Çok eğlenceli olur. Hadi Cisse'yi inanıyorum. Cisse, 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 Messi, Messi. Hadi Cisse. Çalım hatası. Aha Cisse gidiyor. Lan. Vur. Oy, Niyak. İkinci golü de attı. Helal. Gol attı ya. Atıyor gol. Golcü. Arkadaşlar ben bu free kick'te çok kötüyüm ya. Free kick'te. Hadi Baratel. Baratel. Oh, ya! Gol atardım. Gol atıyordum. Hadi. Atar. Koş. Hadi koş. Topu alalım atarız. Ama alalım. Aha aldık. Bu Messi. Messi. Akrabisi, karabisi, akrabisi, karabisi, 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 akrabisi, karabisi, akrabisi, karabisi, akrabisi, akrabisi, karabisi, akrabisi, karabisi, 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 akrabisi, karabisi. Yeah. Bile bile atmadım arkadaşlar. Şey attırmak istiyor. Lan ne yaptın? Şey attır, diğer ben attırmak istiyorum da. Aldık. Hadi. Diyak. Diyak koş. Diyak. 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 Hat-trick. Hat-trick. Gol attı. Da iyi ya. İyiymiş. Aha, hadi koş Aygün. Aygün. Sen kaçsın? Bence sen hiç 64'lük gibi hiç oynamıyor. Ver. Vur. Aa, penaltı. Hayır Niyak. Arkadaşlar. Böyle koyuyoruz. Arkadaşlar. Niyak sakatlandı. Arkadaşlar.
Ya kırmızı kart yedi, hiç önemli değil ya. Kaçırırsam da kaçırayım, gol attım. Niyak, hayır, of. Neden bu kadar kötü dalıyor? Adam sakatlandı ya. Kaç? Acaba ne kadar sakatlandı? Ona bakacağım. Üf ya, Diak, of. Yapmayacaksın bunu Diak artık ya. Sakatlanmaman lazımdı seni. Ya ben sana gol kralı olacaktım. Penaltılarımızla her şeyi sen yapıyordun. Hayır, Balotelli ile o zaman gol kralı olacağız. Onu da sakatlamazsalar. Ama koş koş koş. Balotelli. Vur. Ya. Ya Turcis. Ya sakatlanma ya. Balotelli ya. Of. Balotelli'ye karşı. O çok iyi bir golcü. Ama hocam ben şeyle gol atacaktım. Bak. Yine sakatlanacaktı. Vur Balotelli, gol. İkinci gol Balotelli ile. Arkadaşlar of ya. 5 mi attık biz ya? 5 gol. Oh, 5-0. 5-0 yaptık. Ha, hadi koş. Koş. Koş hadi. Hadi geliyor bu artı. 6 geliyor. 6 geldi mi? Ah be, geç saat. Aha hadi Balotelli. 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 Üçüncü gol, hat-trick. Balotelli taşıyor ya. Ya geriden oynayacak. Aa, iki forveti yapabilirdik. Arkadaşlar diğer dönünce iki forvet yapacağız da. Hocam ikinci golü de mi atacağım? Dördüncü golü de mi atacağım? Aa! Aha oldu. Ah! Korner, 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 korner. Ne kaşı? Arkadaşlar. Korner. Ya bir saniye oynayacağım. Ya. Evet. Arkadaşlar kaç ne kadar acaba? Of ya. Korkular.
Gol. Belhanda asistlerde bak. Burada da Baratelli. Hocam niye yapmayacaksın bunu ama ya. Of. Kaç hafta sakat? Hocalık da baya. Belki döner. Belki de Aa, 16 mı? Of. Forvet'le oynatabiliyor muydum? Evet, oynatabiliyormuşum. Evet, bu iki forvet. Buraya diğer olurdu ya. Of. Böyle oynayacağız arkadaşlar. Ama yarına kaldı. İşte maça girmeyeceğiz. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve kanalıma bildirim yoktu. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.